Hepinize merhaba arkadaşlar. En son ninemize arkadaşlar eş arıyorduk. Bunun part ikisi geldi arkadaşlar. Ama inşallah bugün bulabiliriz. Bulamazsak maalesef part üçe kalacak. Şimdi arkadaşlar ninemize diyelim. Ninemizle aramaya gidelim. Nine gel. Nine gel. Gel. Nene başın mı döndü? Şimdi arkadaşlar e, en son fakir olmuştuk ama yalan atmıştık. Zengindik. İlk kucağımıza alalım. Nenemizin beli ağrımasın arkadaşlar. Ee, inşallah bugün bulabiliriz. Çünkü ninemiz kaç gündür hadi bul hadi bul yoksa vazgeçeceğim diye başımın etini yiyordu. Ee, şimdi arkadaşlar inşallah bulacağız. İlk şu mor arabamızı çıkartalım çünkü eğer fakir olmadığımızı anlarsa vazgeçer arkadaşlar. Şimdi nine bindin mi? Nine e, nereye gidelim? Nine nerede arayalım diyeceğim. Bakalım ninemiz nereye giderse oraya gidelim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek? Ne diyor? Neye kızım? Hani iş arayacağız ya nene, ona diyorum. Nenem de arkadaşlar biraz kafasından gidik olduğu için kaç gündür uyku uyuyamıyor. İnşallah bugün arkadaşlar bulacağız. Ninemin hayallerini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi aramaya gidiyoruz. Biz ha tamam. Kızım nereye gidiyoruz? Eş arayacağız ya sana. Eş arayacağız ya sana. Hadi bakalım. Kızım saçmalama. Ama nene daha geçen dedin. Ama nene bir dakika. Ama nene söz verdin. Sözler tutulması lazım. Bu arada serverda kaç kişi var? Ona bir Türk değil. Yaşlı diyorum. Ya bu ama nene kaç gündür hadi hadi video çekelim diyorsun. Yani böyle olmadı bence. Bakalım. Şimdi böyle gidiyoruz arkadaşlar. İlk buralarda arayalım. Tamam nene çok da şey yapıyorsun ama ya. Böyle arayacaksan şimdiden gidelim böyle arayacaksan. Ben böyle yapmam yani senle. Gel bakalım. Evet arkadaşlar besmelemizi çekerek gidiyoruz. Bakalım şimdi arayacağız, diyeceğim ki dedem, dedem olacak var mı diyorum. Evet arkadaşlar arıyoruz şöyle. Şurada insanlar var ama onlar Türk değil diye düşünüyorum. Ne diyor? Ne? Bir dakika, biri ben dedi. Merhaba diyeceğim. Merhaba. Neneciğim sakin. Nene sakin. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Ee, neneme eş ol. Nenem, neneme eş arıyoruz diyeceğim. Ya nene ama kaç gündür diyorsun, uyku uyumuyorsun bunun yüzünden. Nene çok durma.
Bir dakika. Nene. Bir dakika yazamadım. Çaktırma. Evet arkadaşlar, yeni birini bulduk. Ee, ne diyor? Amca neye gelmiştik? Nene sus. Çaktırma. <laughs> Ee, isminiz ne? Şimdi denememiz lazım. Hemen neneme bal tutmuş yağ gibi veremem yani. Seni denememiz lazım. Ne diyecek bakalım. Muhittin. Muhittin dede. Muhittin dede. Gel bakalım. Muhittin dedemiz gel bakalım, seni bir e, şey sınavdan geçirelim. Seni sınavdan geçirelim. Muhittin dede gel şuraya, yürüyebiliyor musun? Heh. Ne diyor? Ya kızım aramız ne diyor? Aramız kötü, ipine bak ya. Yani nene zaten yakında öleceksin. Orasını biliyoruz. Bir bekle de yani. Nineniz pek güzelmiş. Tabii ki de. Ninem güzel benim. Ne diyor? Oo, ama bekleyin, böyle denememiz lazım. Arkadaşlar gelin şimdi. Nineme ve eşine de arkadaşlar diyeni ilk defa gördünüz sanırım arkadaşlar. Şimdi dene deneyeceğiz seni. Ee, Muhittin Bey deneyeceğiz seni. Şimdi hayır, eve girmeyin, buraya gelin. Buraya gelin. Gelin buraya. Bahçeye gelin diyeceğim. Bahçeye gelin. Bahçeye gelin diyeceğim arkadaşlar. Bunlar hiç, bunlar hiç beni dinlemiyor ki ya. He, e, bir dakika, Muhittin abi geldi. Nene sen de bir gelirsen artık. Nene. Nene neredesin? Nenem uyumuş arkadaşlar. Nenemiz yok. Bir dakika, o a, nene. Nene gel diyeceğim. Nene gel. Aa, ben Türk yok dedim. Her yer Türkmüş. Türk bayağı varmış. Nene gelir misin artık ya? Naz yapma sen de. Bak şimdi ben çok güzel yapacağım şimdi. Ay burası da çok güzelmiş, oturma alanı var. Şimdi diyeceğim. Bir dakika. Bu sanırım Brookhaven'da ilk görülmüş bir şey olacak arkadaşlar.
Burada yürüyeceğim dedim arkadaşlar. Bakalım. Dur bir dakika. Şöyle koyayım. Her yere koyacağım ama bir dakika. Böyle olmaz. Bir dakika, tamam. Başka ne koyabilirim? Başka şu, yine şunlardan koyayım, koyayım biraz. Şöyle. Şu taraflara. Bir dakika. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Ben yürüyebiliyorum, sakin. Şundan da biraz koyayım. Hadi yürü diyeceğim. Hadi yürü. E, nenemizi alman için yürümen gerekiyor Muhittin Bey. Bir de bundan mı geç? E geçecek. Yani yapacak bir şey yok. Hadi Muhittin amca, seni bekliyoruz. Muhittin amcamızın tarzı şaka mı? Ne diyor? Ay öyle deme, daha gencim ben. Nene ayıp yapıyorsun ama Muhittin abimiz aşırı aşırı genç. Ultra mega genç. Ne diyor? Geçen bir spora gitmişim ola. Ay ola, anlat hemen anlat. Anlat hemen kız. Olay varmış. Geçemeyeceğim. Buradan mı geçemeyeceğim? Geçersin Muhittin amca. Hadi Muhittin. Benim ayağımda arkadaşlar tozluklar olduğu için ben yürüyebiliyorum. Hadi Muhittin amca, buraya kadar bekliyoruz. Bak seni orada destekliyor ninem. Kızım kendini bir şey zannet. Ben. Ben kendimi... Ay Muhittin amca. Muhittin amca. Muhittin, Muhittin amcayı kaybediyoruz arkadaşlar. Ya, ya <laughs> Muhittin amcayı deneyeceğiz diye öldürecektik adamı. Muhittin amca koş. Muhittin amca da dans ediyormuş gibi duruyor arkadaşlar. Çektirmeyin. Muhittin amcamızı mor arabamızla götürüyoruz. Nene gel nene. Muhittin amca ölüyor nene. Ay, bulduğumuz talip de ölüyor arkadaşlar nedense. Aa, buraya da itfaiye koymuşlar. Ha, yolun ortasına itfaiye mi konulur? Adam ölüyor adam. Arkadaşlar eğer Muhittin amcaya bir şey olursa elimizdeki talip de gidecek. Ay olay vardı, olayı anlatacaktı bir de ya. Of. Kız ölmesin de olayı anlatsın dedikodu var sanırım arkadaşlar. Spor. Muhittin amca ölmedin değil mi? Muhittin amca ölürsen sana küserim. Muhit, Muhittin amca ölürsen küserim sana. Bir dakika. Arkadaşlar yazamadım, bir dakika.
Küserim. Evet arkadaşlar, ninemiz de çok tatlı tatlı oturuyor. Bugün Brookhaven'ı geziyoruz arkadaşlar. Sağ salim hastaneye de gireceğiz artık. Abi, anne gel. Muhittin amca sen yaşayacaksın. Ama o kadar da değildi yani. Ben yürüyebiliyordum. O kadar da değildi. Maalesef, maalesef kaybettin. Kaybettim bir dakika. Ka bir dakika. Olmadı da daha hadi. Aa, olmuyor. Ha tamam. Ne diyor? Ya adam ölüyor. Ne diyor? Yabancı arama hastaneye götürüyoruz. Tüh tüh tüh. Yabancı mı? Heh, yaşıyor mu ben? Ee, şey diyeceğim. Ee, ey kulum, söyle bana kitabın nedir? Nedir? Bu arada arkadaşlar şaka amaçlı yazıyorum. Ne diyor? Ne oldu bana? Ay belim. Ya senin de bir belini kurtarmamız lazım. Nedir bu belim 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 belim? Bismillah. <laughs> Şaka lan şaka. Gül diye. Şaka. Şaka yaptım, alınmadın değil mi? Şaka. Evet arkadaşlar, Muhittin amcamız iyileşti. Çok mutluyuz. Muhittin amca. Şimdi nikah kıyacağız. Nikah kıyalım. Kıyamadım şimdi. Ayaklarım yürüyemeyecek, sonra bir şey olacak. Yabancı adamı hasta. Yani ne anladık, otuz kere yazıyorsun. Evet, nikah kıyalım. Geçen bir nikah kıymışız birine, olay arkadaşlar. Tüm server geldi, konvoy yaptık resmen. Şimdi ben nenemi hazırlayacağım. Sen git hazırlan. Nene gel, seni elektrikli süpürgemle götüreyim. Nene neredesin nene? Nenemiz arkadaşlar. Nenemiz naz yapıyor arkadaşlar. Nene gel. Nenemizi sanki bulamayacağız. Saklanıyor bir de. Allah Allah, nenem nerede acaba? Kesin şuradan gitti ama. Yine de bir şey demeyeceğim. Ne diyor? <laughs> Bir dakika, olay.
Nene gel şaka, nene gel şaka diyeceğim. E böyle naz yaparsa olmaz. Muhittin amca çaktırma çaktırma. Muhittin amca çaktırma. Ne diyor? Bir dakika. Ay bacağım şimdi şaka mı? <laughs> Şaka değil. Şaka değil şaka Muhittin amca şaka değil. Şakasına neneme diyorum yoksa olmaz. Gelinlik giy. Nene kaçma. Lik. Evet arkadaşlar, nenemiz ne yapacak? Ay belim. Nene başlayacağım belinize ya. Nenemin yatak dediği şey şaka mı? Bir dakika. <laughs> Ay. Gerçek olamaz. Şey diyeceğim. Gelinlik giy. Nenemizi hazırlayalım. Giy diyeceğim. Giy. Ay yazamıyorum. Ha tamam. Ne diyor? Nene tamam onu da alırız. Yani. Nenemin yatak dediği şeye bakın. Arkadaşlar yeni oturma sandalyemi buldum. Ne diyor? Bu yaşta satın alalım. Ta ha tamam. Gelinlik giy. Şey diyeceğim, YouTube kanalım için giy diyeceğim. Nene. YouTube kan Y T hesabım için giy. Giy. Ya yazamıyorum. Y T hesap için giy. Gerçek değil. Aa, nenem giyiyor, nenem giyiyor. Nenem giyiyor arkadaşlar. Neneme şuradan bir tebrik alıyoruz. Neneme alkışlıyoruz arkadaşlar. İnşallah bu videoda olacak arkadaşlar. Muhittin amcamız hazır mı bu arada? Muhittin amcamız. Muhittin amca orada hazırlanıyor arkadaşlar. Nenemi şuradan e, bir dakika, nenemi gözleyeceğim şuradan. Bakayım ne yazıyor, bir şey yazmıyor. Nenemi şuradan gözleyeceğim arkadaşlar. Neneme bakıyorum. Yok yok gelme diyeceğim. Oo. Nenem gençleşti. Arkadaşlar nenem benden genç oldu. Nene bu ne? Gençleştim, bu kadar mı fark eder? O- olmuş.
Ben de hazırlanayım. Ben de hazırlanayım. Ama burada duralım çünkü Muhittin amcamız arkadaşlar. Yoksa gelip bulacak bizi. Şuradan fenerimi alayım. Ben de çok güzel olmam lazım. Bir dakika. Hemen arkadaşlar şuradan bulacağım. Ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, karakterimizi yaptık. Nenemiz de yapmış. Neler olmuş. Arkadaşlar nenemi kıskanıyorum şu an. Elimde tutmayın şu şunu. Senden güzelim diyor. <laughs> Hadi gidelim ama. Hadi gidelim. Bir dakika, hadi gidelim. Çünkü dedemiz oradan artık ölecek yo. Bu kim? Bak eğer dedemiz çıkarsa bunu alırız, tamam mı? Talip çok. Aa! Bu o mu? Bir dakika, bu o mu? Bu o mu? Yo, bu o değilmiş. O sandım bir anda. Hadi dede gel, sabahtan beri seni mi bekleyeceğim? Dede hadi. Hadi. Dede gel. Git. Nenem benden güzel bak, gencecik otuz yaşında. Ben arkaya oturayım. Arkadan heh. Arabamız yakıyor bu arada. Nikah dairesine. Nikah dairesine. Şöyle. İnşallah bugün gideceğiz arkadaşlar. Hemen gittiğimizde başlatacağım. Arkadaşlar olamaz. Nenemiz gidiyor. Olamaz. Arkadaşlar nenemiz gidiyor. Maalesef bu düğün de iptal oldu. Eğer üçüncü partin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yazın. Biz de böyle elbise almıştık. Boşuna kaldı artık. Ya tamam siz gidin oğlum. Sizi mi bekleyeceğim otuz saat? Hadi yarış. Ya bu şimdi hızlanmaya başladı. Ya buraya buraya. Neyse. Bunlar da ne yaptığı belli değil. Yaşlılarla anlamıyorlar. Onlarla o yüzden dalga geçmiyorum. Nikah dairesi denilen yere bak, mescide geldik arkadaşlar. Ne? Hadi evli mutlu olun. Tamam, evlendiniz arkadaşlar. Evlendiniz. Üçüncü parta kalmadı sonunda. Hadi. Uğurlu olsun. Ben artık gidiyorum. Bu çileyi çekemem arkadaşlar. Bir sonraki videonun da nenemlerle gelmesini istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Ve yorumlarda yazın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.